Cumhurbaşkanı olsaydınız Türkiye'nin değiştireceğiniz ilk üç sorunu ne olurdu?
Ekonomi.
Ekonomik problemleri çözerdim.
Enflasyon.
Ekonomi.
Cumhurbaşkanına sorun onu.
Özgürlük, özgürlük, özgürlük.
Enflasyon.
Hapse girmek istemiyorum.
Ekonomi.
Hırsızlık.
Ekonomi.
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 Alım gücümüz çok düşük.
Giderler yani ya.
Ekonomik sorunlar.
Ekonomi.
Yok, ben Cumhurbaşkanı olmuyorum baba.
Mülteci sorunu.
Ekonomi.
Ülkenin ekonomisi.
Meclisi.
Dışa olan bağımlılığımızı.
Suriyelilere adalet.
Göçmen sorunu. Göçmenleri gönderirdim.
Pahalılığı düşürmek tabii.
Türkiye'de var ya çok şey değişmesi lazım ya.
Ekonomi. Özgürlük. Cumhuriyet. Cumhuriyet devrim.
Ekonomik problemleri çözerdim. Öncelikle öyle bir sıkıntımız var. Adaletle ilgili konuları çözmek isterdim. Ciddi bir adaletsizlik var. Bir de sağlığı çözmek isterdim. En büyük problemlerden birisi o.
Petrol, asgari ücret ve enflasyon.
Ee, birincisi ekonomi. Ee, çözülmesi gerekiyor. Üçüncüsü, <laughs> ikincisi ne diyeyim ya? Yani çok sıkıntılar var tabii ki. Ee, yapacak bir şey yok. Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Enflasyon. Ee, Adalet aynen.
Adalet. Eğitim.
Eğitim, bir de dokunulmazlıkları geri getirdi muhtemelen.
Hapse girmek istemiyorum.
Ee, ilk olarak ekonomi. Ee, sonra Suriyelileri göndermek ve e, yani iş bulamayan çok üniversite mezunu insanlar var. Onlar için yani iş bulmalarına yardımcı olurdum ve Suriyeliler gittikten sonra zaten bu kolay olacak zaten. Tek bunu söyleyebilirim yani.
Hırsızlık, haksızlık, yalancılık olmasın, bu Türkiye bir yılda kendine gelir kesinlikle. Bunlara paydos şey vermezdim yani, fırsat vermezdim.
Ya öncelikle eğitim sistemini bir düş, bir elden almak gerekir. Başka?
Ekonomiden bahsetsin. Kendisi Almanca.
Ekonomi, evet. Ekonomiden dolayı düzeltilebilecek çok şey var aslında da.
Nasıl, orada iyi mi orası?
Evet, on numara. <laughs> Başka da iki şey ya, bunu bu temel bence, temel şeyleri değiştirmesi gerekir.
Cumhurbaşkanı olsaydı Türkiye'nin çözeceğimiz ilk sorunu birincisi ekonomi, ikincisi e, piyasaların yani e, daha aşağı çekmesi, üçüncüsü döviz kurunu Türk parasına e, bağlamazdım yani.
Adalet, ekonomi, eğitim.
Sorun birinci olarak e, öğrencilerin barınma sorununu değiştirirdim. Çünkü çok sıkıntılı, sekiz kişi bir odada kalıyor şu an. Birincisi o olurdu. İkincisi alım gücümüz çok düşük. Yani acayip bir düşüklük var o konuda. Yani onu, ekonomiyi yükseltmeye çalışırdım. İkincisi o olurdu. Üçüncüsü de e, üçüncüsü aklıma gelmiyor ya. Ee, şey olurdu mesela, her yer çok pis. O, e, yani daha temiz olmaya çalışır, çal, e, çevrenin daha temiz olması için uğraşırdım üçüncü olarak da.
Ee, yani bu şey ya, ne diyeyim mesela, giderler yani ya. Ülkedeki mesela kaşar alıyorsun, peynir alıyorsun, şey alıyorsun, kahvaltılık ürünler bilmem ne. Ivır zıvır yani. Ama yani bunlar çözülmez. Ben olsam da yani çözülmez. Ben de rahat alışırım. Çünkü o koltuk rahat bir kere. Yani salarım geçerim yani, ona emir veririm, buna veririm. Rahata şey yaparım yani, düşkün olurum.
Türkiye'nin tabii ki herkesin şikayetçi olduğu gibi ekonomik sorunlarını çözerdim öncelikle. Ee, diğer sektörlerde denetimi arttırırdım. Denetim sorunumuz çok fazla var. Denetimsizlikten dolayı da zaten bu fiyatların bu kadar yükseldiğini düşünüyorum. Üçüncü olarak eğitimi daha başarılı bir şekilde yürütmeyi hedeflerdim.
Ekonomi birincisi. İkincisi eğitim. Üçüncüsü de sorunlar, yani bu Kürt sorunu demek istiyorum. Onları çözmek isterdim.
İlk sorunum ne olurdu biliyor musun? Şu Avrupa Birliği'ni def eder giderdim.
Bir. Zaten Avrupa Birliği'nde değiliz, o geç.
Zaten girmeye çabalıyor daha ne olacak?
Tamam, düzgün bir şey söyle.
Düzgün bir şey söyledim.
Cumhurbaşkanı olsaydın diyor.
Yok, ben Cumhurbaşkanı olmuyorum baba. Benim Cumhurbaşkanım Mansur Yavaş.
Bence Suriye sorunu, yani daha doğrusu mülteci sorunu. Ülkemize sadece Suriyeli olarak bakmamak lazım. İşte ne bileyim Afgan olsun vesaire, diğer Irak'tan gelenler. Bence bu sorun çözülmeli. Ekonomi zaten çözülmeli. Ya üçüncü sorun olarak bakarsak da bence insanlar yani yolda yürüdüğü zaman baktığınız zaman ya herkesin suratında bir mutsuzluk var. Yani bunu sağlamak için, yani daha doğrusu ülkede işsizliği vesaire bunları düzeltebilmek için üçüncü sorun olarak da en azından bunları yapabilirdim.
Şimdi Cumhurbaşkanı olması için öyle bir zaten bir şansımız yok, öyle diyeyim. Ama şöyle bir şey, bir vatandaş olarak e, ilk başta ekonomi. Ekonomi düzelirse istihdam sağlanır. İstihdam sağlanırsa işsizlik sorunu giderilir. İş sahası açılırsa İşsizlik sorunu giderilir.
Benim ilk başta çiftçilere olan yönelikli olan şeyler olurdu. Çiftçiliği arttırmak isterdim. Sokak hayvanlarına daha çok yer yapmak isterdim. Ve ülkenin ekonomisine bir katkı yapmak isterdim.
Ekonomiyi düzeltirdim ilk öncelikle, ekonomi kesin ve meclisi cidden düzeltirdim. Mesela H D P gibi siyasi partileri kapatırdım ve askerlerimize olan ilgi, saygıyı bir üst dereceye çıkartmak isterdim.
İlk etapta sosyal adaleti sağlar, sağlar, kişiler arasındaki gelir dengesizliğini giderirdim. İkinci etapta ileriye dönük yatırımlara hız verir, yatırımların daha verimli olabilmesi için çaba sarf ederdim. Üçüncüsü de dışa olan bağımlılığımızı tamamen yok ederdim.
Suriyelileri buradan yok etmek. Aynen. Afganları yok etmek Türkiye'mizde.
İlk olarak adalet, göçmen politikası, sonra da ekonomi için yatırım.
Benim de aynı cevaplar.
İlk üç sorunu bir başörtü sorunu. İkinci enflasyon. Üçüncü de göçmen sorunu.
Cumhurbaşkanı olsaydınız vereceğiniz ilk mesaj ne olurdu?
Ekonomiyi düzeltmek.
Ekonomi.
Ekonomiyle ilgili.
Adalet.
Adaletin daha iyi işlemesi olurdu.
Geçim sıkıntısının kalktığını.
Vergileri iptal ederdim.
Dürüstlük.
Ekonomi olurdu. Hani birlik olması olurdu.
Adalet ve dürüstlük olurdu.
Adaletlik.
Ucuz ederdim.
Adalet.
Ekonomik mesajlar.
Vergiler. Adalet olurdu.
Suriyelileri göndereceğim olurdu.
Tamamıyla adalet.
Barış.
Özgür bırakacaksın ya. Adalet olurdu.
Adalet ve demokrasi.
Adalet.
Milletin akıllı olması.
Ekonomiyle ilgili mesaj verirdim. Yani çünkü ekonomi çok kötü, insanlar aç. İşte çöplerden ekmek toplayan insanlar, akşamları sebze artıkları toplayan pazar yerlerinde insanlar var. Önce onu düzeltirdim, ekonomiyi. Zaten ekonomi olmadan kalkınma da olmaz. Ülkenin gücü de ekonomiyle ölçüldüğü için önce ekonomiyi düzelttim. Önce onu düzeltirdim ve halkı barıştırırdım. Kamplara bölmek değil, komplesini kucaklardım halkın. Parti ayrımı yapmaksızın herkesi kucaklardım. Yani Türkiye'deki
Adaletin daha iyi işlemesi olurdu. Bir de e, yolsuzluk, belki çok yolsuzluk olmamasına rağmen çok yolsuzluk var algısı toplumu çok iğret ediyor. Yani bu yolsuzlukla çok etkin mücadele edilmeli yani. O olur.
Geçim sıkıntısının kalktığını, herkesin rahatça geçindiğini, gençlerin rahatça evlenip ev kiraladığını. Çünkü gençler evlenemiyor. Kiralar fırladı, asgari ücretle çalışıyorlar. Hangisine yetişeceğiz? Kiraya mı diyor, evliliğe mi? Yani o bakımdan rahatlık isterdim. Ekonomiyi tamamen uçurmak.
Halka e, yat demeyi öğretirdim. <laughs> Çalıştırmazdım. Yani vergileri iptal ederdim. Ondan sonra e, üretim yapmalarını isterdim.
Dürüstlük, adalet, hak, hukuk.
Bence de öyle. Yoksulluk.
Ondan ayrı tabii. Dürüstlük olunca yoksulluk da biter.
Adalet. Bunlar en önemli kavramlar.
Barış, adaletlik, insanları ayırt etmez sizin. Öyle bir toplum, öyle bir cumhurbaşkanı isterdik.
Vallahi Cumhurbaşkanı olsaydım dünyayı ucuz ederdim. Ağlayan çok. Hiç ağlatmazdım kimseyi. Bu ağladı duysun.
Ya güvence. Yani sağlık yönünden olsun. Adalet ve Türkiye olarak yani. Güvence.
Ben ilk mesajım eşsiz, işsiz kadınlara ilk desteğim olurdu. E, ve yani e, vergiler, biraz maddi olarak insanlara yardım etmek isterdim. Hele de dediğim gibi işsiz, eşsiz kadınlara.
Adalet olurdu, barış olurdu.
Birlik beraberlik olurdu en fazla.
Birlik ve beraberlik olurdu. İnsanlara saygı olurdu. Herkesin giyimine, kuşamına, e, inancına özgür bırakacaksın ya. Bu kadar basit yani. Cumhurbaşkanı olmak demek birleştirici olmak.
Cumhurbaşkanı olsaydınız Batı ve Avrupa ülkeleriyle mi yoksa Çin ve Rusya gibi ülkelerle mi işbirliği yapardınız?
Avrupa ülkelerini yapardım.
Bütün ülkelerle eşit şekilde.
Batı'ya yönelirdim.
Denge kurardım. Türk dünyasıyla birlikte.
Rusya ve Çin'le yapardım.
Rus seçerdim.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin menfaati neredeyse oruna kurardım.
Batı ülkeleriyle.
Avrupa Birliği'ne yapardım.
Batı ve Avrupa'ya daha çok uyuyor.
Batı'yla tabii. İlla ki Avrupa.
Yapmazdım onlarına.
Her ikisini de yaparım. İşime hangisi gelirse onu yaparım.
Avrupa ülkeleriyle.
Hepsini yapardım.
Ben Batı'yla çalışırdım.
Batı ve Avrupa'yla.
Atatürk'ün yaptığı gibi yapardım.
Yani hangi ülke olursa olsun fark etmez.
Doğudan hiç fayda gelmedi bize. Hep batıdan geldi.
Onunla da yaparım, onunla da yaparım.
Batı ve Avrupa'yla.
Batı Avrupa ülkeleriyle.
Batı ve Avrupa ülkeleriyle yapardım.
Vallahi Avrupa ile yapardım ya.
Rusya'yla.
Batı ve Avrupa ülkeleriyle.
Avrupa Birliği'ne yapsaydık iyiydi.
Batı ve Avrupa.
Batı ülkeleriyle işbirliği yapardım.
Batı ve Avrupa.
Rusya ve Çin'e yapmazdım.
Tabii ki Batı Avrupa Birliği ile.
Avrupa'ya devam ederim.
Çin ve Rusya.
Rusya ve Çin'le yapardım.
Rusya ve Çin'le.
Rusya ve Çin'le.
Rusya ve Çin'le yapardım.
Batı'yla işbirliği yapmak.
Vallahi e, büyük önderimiz Atatürk hep herkesle iyi geçinmiş. Doğuyla da batıyla da iyi geçinmiş ama yönünü batıya çevirmiştir. Bunlar ne demek istediğimi anlarsınız. Batıya yönelirdim. Batıdaki insanlarla, yani devletlerle dost olurdum ama doğuyu da bırakmazdım. Çünkü oradaki insanların çoğu bizim ırkımız, hepsi Türkler. Yani Türk Cumhuriyetleri olsun, Rusya'nın da içinde çok var. E, dediğim gibi onları da asla terk etmezdim. E, ve ılımlı ve barış üzerine kurulu bir siyasetle ülkemizi yönetmeye çalışırdım.
Denge kurardım. Batı ve Doğu arasında istikrarlı bir denge kurardım. Bütün ülkelerle e, çıkar menfaat üzerine, uluslararası ilişkiler çıkar menfaat esaslıdır. Fakat e, işin sırrı insan sevgisinde yatar. İnsan sevgisi olmazsa hiçbir konuda başarılı olamayız. Yani insanları sevmeliyiz. Ayrım yapmadan, taraf tutmadan, o veya bu demeden, bütün özellikleriyle kişiyi kabul ederek. Yani işin sırrı insan sevgisinde. Çıkar menfaat esaslıdır uluslararası ilişkiler ama dediğim gibi Batı ile ve Doğu arasında zaten ülkemiz tam denge unsuru. Yani Batı ile Doğu arasında istikrarlı bir denge kurardım. Çıkar menfaat ilişkiler üzerine ama insan sevgisi odaklı.
Yani Batı değil, yani zaten bir blokla komple iyi veya kötü olması söz konusu ama Türkiye'nin yapabileceği en iyi şey Türk dünyası ile birlikte. Yani üç yüz milyon civarında Türk dünyası nüfusu var. Yani bunlarla büyük ilişkiler geliştirilip işte ticarette mesela Türk dünyasının birbirleriyle olan ticaretleri çok düşük. Mesela diyelim ki yıllık belki Türk dünyasının yedi sekiz yüz milyar dolar şeyi var, ticareti var. Ama Türkiye ile olan şey kendi aralarındaki ticaret on sekiz milyar dolar veya yirmi milyar dolar civarında. Bence yani Batı veya Avrasya değil ama daha çok Türk dünyası ile ilişkiler
Daha ileriye götürülmeli. Hatta dünyada bir Türk birliği kurulmalı yani. Bu, bu, bu olabilirdi.
Rusya ve Çin'le yapardım herhalde. Çünkü Rusya bizimle çok ılımlı ilişkiler içinde. O yüzden.
Şimdi şöyle bir durum var. Devletler düşmanlık üzerine kurulur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin menfaati neredeyse oruna kurardım. Hiçbir benim için düşman, hepsi de bir düşmandır. Öyle görürüm.
Bence de öyle. Dış politikada menfaatler gözetilir.
Tabii ki Batı ve Avrupa ülkeleri ile işbirliği yapardım. Çünkü tabii ki Rusya ve Çin de kalkınmış ülkeler, gelişmiş ülkeler. Ama benim düşünce yapım Batı ve Avrupa'ya daha çok uyuyor.
Batı'yla tabii ne işimiz var? Bizim Araplarla ne işimiz var? Ruslarla ne işimiz var? Ha Ruslar gene bir uyuyor da bir nebze. Araplar nereden uyuyacak yani? Onu bir düşünmek lazım.
İşime hangisi gelirse onu yaparım. Çünkü sonuçta ülke yöneteceksin. Ya A, B fark etmez benim için. Benim için ülkemin çıkarları gereklidir.
Avrupa ülkeleriyle. Ya Rusya, Doğu blok ülkeleri şimdilik bir şey ifade etmiyor. Yani gelecek şey yapmıyor ama ileride olabilir yani, şimdi değil.
Ben Batı'yla çalışırdım. Kesinlikle. Çünkü yani çok teknoloji olarak çok ilerledi. Yani Batı benim için ön planda.
Batı ve Avrupa'yla.
Aynen, Batı ve Avrupa. Evet. Şimdiye kadar öyleydi. Bundan sonra da aynı şekilde devam etmesini isterdim ben de.
Yani ülke menfaati adına e, ne şekil gerekiyorsa her türlü diplomatik konular hakkında görüşmeler yapılır tabii. Yani hangi ülke olursa olsun fark etmez. Ülkeye menfaati, yani ülke menfaati adına fayda sağlayan ne varsa her şekil görüşme yapılır.
Yani benim ülkemin menfaati hangisine uygunsa onlarla yapardım. Onunla da yaparım, onunla da yaparım. Yani devletin şey olmaz ki. Batısı doğusu olmaz. Menfaatin neredeyse orada olacaksın.
Tabii ki Batı Avrupa Birliği ile.
Ben de Batı Avrupa Birliği ile.
Yani biz Türkiye Cumhuriyeti olarak her zaman modernleşmeye giden bir toplumuz. Bence en güzeli Avrupa ülkeleri.
Batı her zaman yenilikçidir. Dolayısıyla biz de Cumhuriyet'in e, yenilikçi bir nesiliz. E, Avrupa bize daha uygun geliyor.
Avrupa'ya devam ederim. Avrupa'dan kopmamak gerekir. Öbürleri mutlaka iyi geçinmekte fayda var ama Avrupa'dan da vazgeçemeyelim. Hak, hürriyet, özgürlük Avrupa'da var. Öbürlerinde yok diyebilirim.
Rusya ve Çin'le yapardım. Rus, Rus güçlü bir devlet. Çin de güçlü bir devlet. Avrupa ne devlet? Avrupa sadece Türkiye'yi yiyor. Başka bir şey yaptığı yok. Yani biz olmasak, Türkiye olmazsa Avrupa olmaz yani.
Rusya ve Çin'le.
Güzel. Çünkü bize her zaman için Batı bize zarar vermiştir. Şu anda politikanın doğru olduğunu düşünüyorum. İki tarafla da ilişkiler doğru gidiyor. Şu anda e, hükümeti tebrik ediyorum politikalarından dolayı. Şu anda belki son yirmi yılın en e, güzel dönemini yaşıyoruz. Türkiye'nin gururunu ve onurunu kurtardığını düşünüyorum. Çünkü ayaklar altında olan bir Türkiye vardın. Avrupa'nın karşısında, Amerika'nın karşısında el kavuşturan bir Türkiye vardın. Şimdi artık one minute diyen bir ülke var. Dünya beşten büyük diyen bir tane yürekli bir yiğit insan var. Gerçekten onunla onurlanıyoruz ve gururlanıyoruz. Ben savunma sanayi sektörünün içerisindeyim. Ee, savunma sanayinde yüzde on yediler dedik millimiz. Şu anda yüzde seksenler üzerine çıktık. Güdüm kitlerini biz e, on bin avroya alıyorduk. Şu anda yüz avroya Ankara'nın göbeğinde imal ediyoruz. Obüs tanklarını bizler üç buçuk milyon, dokuz buçuk milyon dolara Kore'den alırken şu anda üç milyon dolara kendimiz seri imalatını yapıyoruz.
Valla bence en, en mantıklısı Batı'yla işbirliği yapmak. Yani nereden baksan Amerika, Avrupa falan ekonomisi daha iyi. Daha yani iyi durumda Rusya'ya bakarsak. Ama yani Rusya da büyük ülke olduğu için yani onlarla da biraz işbirliği lazım. Yani şu an Cumhurbaşkanı yaptığı gibi bence en mantıklısı.
Tabii ki e, Rusya'yla yani Sayın Cumhurbaşkanımız e, yani Allah razı olsun e, güzel bir şeylere e, değiniyor. Çünkü bize yani o Amerika'dan falan bir fayda yok. Hem P K K'ya onlar destek veriyor, hem bilmem ne yapıyor, hem onlara para gönderiyor. Yani dur bakayım şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanımız inşallah güzel bir şeyler yapacak. Yani biz de her zaman destekliyoruz yani.